Tekneye bineceğiz. Şimdi Fatih Selim'le Yusuf'u tekne geziye çıkartacak çocuklar. Sadece bizim olacağımız bir teknemiz var. Başka kimse yok. Hiç yabancı kimselerin olmadığı bize özel bir tekne. Bakın kocaman geliyor. Bizim için geliyor şimdi. Teknemiz geldi. Bizi almak için geldi arkadaşlar. Bakın. Adı da Deniz Kızı'ymış. Fatih Selim'le Yusuf'u gezdirmek için gelmiş. Yanaşıyor bakın. Fatih Selim biniyor. Evet. Sonra da Yusuf binecek. Bekle Yusuf. Yusuf da binecek. Evet. Teknemize binelim bakalım. Şimdi gezi zamanı. Çok güzel. Bakar mısınız çocuklar? Burası ne kadar güzel bir tekneymiş. Wow, şuraya bakın. Kocaman. Bak önüne doğru çıkalım, şuraya doğru. Şimdi teknemizin önüne doğru çıkalım. Bakalım nasılmış önden görüntüsü. Ay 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 çok güzel. Şuraya bakın arkadaşlar. Kocaman bir tekne. Bir tane daha geliyor, yanaşıyor bakın. Bak bak bak, şurada bir tane daha var. Yaklaşıyor, gördünüz mü? Çık Yusuf yukarıya. Evet, çık Yusuf. Aferin sana. Bir tane daha tekne var. O da geziye çıkıyor. O kalabalık, bir sürü herkes binmiş. Bakın burada daha ikinci katı da var. Teknenin ikinci katı varmış. Fatih Selim'le Yusuf oraya çıktılar. Çok güzel görünüyor. Süper. Çocuklar bakar mısınız teknemizin şoför koltuğu. Halfeti'de tekne turuna çıktık. Kaptanın yanına gidiyor Fatih Selim beraber. Beraber kullanacaklar tekneyi. Fatih Selim bizim teknemizin kaptanına yardım ediyor. Birlikte tekneyi kullanıyorlar. Oğlum ne kadar güzel kullanıyor tekneyi, bakar mısınız? Çocuklar Fatih Selim tekneyi kaptanla birlikte kullanıyor. Arkadaşlar Fatih Selim'i gördünüz mü? Gemi kaptanı oldu benim oğlum.
Kaptan nereye götürüyorsun bizi kaptan?
Meslekleri deniyoruz. Bugün de gemi kaptanı oldu.
He, Halfeti'yi mi götürüyorsun bize?
Çok güzel teknemizi kullanıyor bakın.
Denizde miyiz? Nehirde miyiz?
Kaptana yardım ediyor.
Burası baraj gölü ama.
Birlikte kullanıyorlar tekneyi. Fatih Selim Yusuf'la birlikte tatilde tekne turuna çıktı. Biz burada Halfeti'ye geldik. Birlikte geziyoruz, eğleniyoruz. Çok güzel yerler keşfediyoruz. Bugün de tekne turumuz vardı. Çok güzel, eğlenceli bir tekne turu yapıyoruz. Bakın ne kadar güzel. Burası deniz değil çocuklar. Aynı deniz gibi görünüyor değil mi? Ama burası deniz değil. Büyük kayalar var. Bakın çok yüksek kayaları gördünüz mü?
Kıyıya doğru geldik. Burada bir tane kahve içeceğiz. Biz yorulduk. Anneler babalar dinlenme molası verecekler. Sonra tekrar yolculuğumuza devam edeceğiz. Bakın teknemiz nasıl yavaş yavaş yanaşıyor, gördünüz mü? Geliyor geliyor geliyor. Şimdi bak burada duracak. Duracak duracak duracak.
Dur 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 dur.
Dur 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 dur. Ve durdu. Barajın üzerinde yürüyen yol var. Hareket eden yol var. <laughs> Dalgalanıyor yolu, gördünüz mü? Böyle bizi zıplıyormuş gibi oluyor. Bu, evet burası bizim teknemiz.
Bu bizim, bu bizim geldiğimiz.
Gitmeyin ama şimdi daha bilmiyoruz. Birazdan bineceğiz. Ne kadar eğlenceli.
Bak burada şey.
Yol hareket ediyor Fatih Selim, gördün mü? Ne kadar eğlenceli. Evet, hareket eden yol, suyun üzerindeki yolda hareket eden yolda yürüyoruz.
Ayağım bir çukura.
Aa, bakın ne kadar güzel burası. Tekneler, sular, harika bir yer. Suyun üzerindeki yol hareket ettikçe burası çok eğlenceli bir hale dönüşüyor. Fatih Selim'le Yusuf teknelerin etrafında oyunlar oynuyorlar. Çok eğlenceli bir gün bugün. Çocuklar gitme vakti, teknemize biniyoruz. Hadi bakalım. Teknemiz burada. Teknemizi çalıştırdı bile kaptanımız. Yavaş yavaş bineceksiniz. Bekleyin, size yardım etsin kaptan abi. Hadi bakalım, binme zamanı. Gidiyoruz biz. Yola devam. Bir yolculuğumuzun daha sonuna geldik. Nasıl? Keyifli miydi?
Güzel.
Çok eğlenceli geçti mi teknemiz?
Çok eğlenceliydi.
Harika bir geziydi. Çok eğlendik. Şimdi inme zamanı. Fatih Selim'le Yusuf artık tekne turunu bitirdiler. Şimdi yeni maceralara doğru yol alacağız. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.